Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yorumlarda yazılı olduğunuz, yani üç kişi falan herhalde. üç kişinin yazdığı olduğu Brawl Stars hileli çeker misin diye yazmışsınız. Onun yorumlar üzerine ben de Brawl Stars hileli çekeceğim. Önce Google'a girip Brawl Brawl yanlış yaz, yazamadım. Brawl Stars Stars ee, oyun indir kulüp kulüp yazdıktan sonra A P K yazıyorsunuz. Sonra burada hileli modlar falan var. İlk çıkana zaten tıklarsanız oluyor. İlk çıkan siteye giriyoruz. Burada hileli mod diyor. Aşağı iniyoruz. Burada e, özel sunucu hileli mod var. Bir de Nulls Brawl var. Ee, özel sunucu hileli modu indirmeyin. Çünkü özel sunucu hileli mod olmuyor. Ben denedim. Nulls Brawl'ı indireceksiniz. Basıyoruz linke. Buradan değil. Şunu kapatın. Heh, buradan değil. Oyun indirmek için tıklayından değil. Aşağıdaki indirden basıyorsunuz. Şimdi birkaç saniye sonra size alttan bir şey gelecek. Bekleyelim. Biraz bir beş on saniye bir şey alıyor gelmesi. Hadi artık gelirsen. Burada zaten indirmeler falan yazmıyor. Ee, heh, şimdi geldi. Buradan e, bu türden dosya cihazınıza zarar verebilir diyor ama hiç zarar verdiğini görmedim ben. Çok indirdim çünkü. Yine de Brawl Stars Nulls modu oyun indir Club A P K dosyalı saklamak istiyor musunuz? Burada tamama basıyorsunuz. Şimdi iniyor zaten burada. Birazdan inecek. O sırada bekleyelim. Bakalım. Hemen yüklenir zaten. Çok kısa. Eski oyununuzu varsa eski oyununuzu silmenize gerek yok. Direkt açılıyor bu. Hmm, hadi bekleyelim. Ben durdurayım, yüklenime geri gelirim. Sizi böyle boşu boşuna sıkmayayım. Evet arkadaşlar, şimdi indi video. Ay indi e, video diyorum ya. Brawl Stars indi. Tamam, bu bitti ya, basalım. Şimdi dosyalara giriyorsunuz ya da üstüne tıklayarak da gidebilirsiniz. Dosyalardan uygulamalara giriyorsunuz. Yüklü değil, uygulamalar. Burada çıkıyor zaten Brawl Stars. Bunu kuru üstüne basıp kuruyorsunuz. Şimdi yükleye basıyorsunuz. Şimdi yükleniyor. Birazdan kurulacak.
Evet. Yüklen hadi. Bir de bir dahaki videolarımda sesli mi konuşayım, sessiz mi konuşayım? Ay, konuşayım mı konuşmayayım mı diye yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Uygulama yüklendi diyor. Şimdi bittiye basabilirsiniz. Aç ya da basabilirsiniz. Buradan çıkıyoruz. Burada Nus Brawl yazıyor işte. Ona tıklıyoruz. Şimdi oyunumuz açılacak. Belki size atabilir ama deneyin. Bir daha girmeyi deneyin. Bir daha girmeyi deneyin. Şu anda giriyor. Evet, buradan tamama basıyorsunuz. Burada direkt adınızı soruyor. O eğitim eğitime girmenize gerek yok. Adımızı rastgele bir şey koyalım. Tamam. Şimdi görüyorsunuz yüz bin, yüz bin, bir milyon elmasımız var. yirmi bin altınımız, yedi yüz yetmiş yedi biletimiz, dokuz yüz doksan dokuz. Burada bütün kutular var. Bunu isterseniz buradan alıp kutuları tek tek açıp karakterleri çıkartabilirsiniz. Şu an hiç yok. İster tek tek açıp çıkartabilirsiniz. İsterse dükkandan gelip şuradan bir taşa bütün kutulara, bütün savaşçılar açılıyor. Buradan açabilirsiniz. Ha, şimdi bu hatayı verecek. Tekrar deneye basıyorsunuz. Bir daha çıkıp bir daha gireceksiniz. Çünkü öyle oluyor karakterler. Şimdi karakterlere girdiğimizde bütün karakterler var. Bir rütbe hepsi. Ee, bazı arkadaşlar o sportta gelmiş. Bir sportla bir oynayalım. Evet, şimdi giriyoruz maçımıza. Normal maça da giriyor. Ama biraz uzun sürüyor. Bir yirmi saniye falan. Zaten burada saniyesi var alttan. Ona göre giriyor. Biraz sportla bir maç atalım. <coughs> Tamam, girmedi. Bir daha basıyoruz. Çünkü giriyor. Ben denedim. Bu yirmi saniye olayı eskiden yok. Daha yeni gelmiş. Çünkü ben eskiden indirmiştim. Eski YouTube kanalım vardı. Orada direkt böyle basıyordun atıyordu. Basıyordun atıyordu. Basıyordun atıyordu. Ama en sonunda giriyordu. Şimdi büyük ihtimal yine atacak. Siz... Heh, girdi, tamam. Şimdi normal maçtayız. Değişik bir şey, yukarıda izlenmelere bakın. Artıyor. Bir sürü.
Have a nice day.
Evet. Bu izlenmeler hepsi çok. Aynen.
Öldür onu pislik. Oh, öldüm. Öldüm. Evet. Spor biraz güzel gibi. Ama çok da değil yani. Oğlum ya, bizim adam takım salak ya. Oo. İşte ben bunun ultisini seviyorum ya. Olsun, yenildik, sıkıntı yok zaten ya. Ben zaten sileceğim. Oo, helal lan. Evet, şurada. Öldürdü ya. Sıkıntı yok zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Gördüğünüz hileyi e, siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Başka her türlü karakter var. Kostümleri falan da var. Şimdi göstereyim. Hepsi açık. Bakın Shelly. Bütün kostümleri var. Sonra mesela neye gidelim? Ben en çok Crow'un kostümlerini seviyorum. Ay, e, Beyaz Crow, Anka Crow, Mecha Crow, Altın Mecha Crow, Karanlık Mecha Crow. Bütün kostümleri var. Sportum yok herhalde, aynı. Mesela Leon'un da bütün karakterleri var. Ee, köpek balığı Leon, Kurt Adam Leon, Shelly Leon. Hepsi var. Biz Shelly Leon'la oynasak mı ya da boşver. Şimdi bunlara bakalım. Sakura Spike ve Robo Spike. Sandy'nin kostümü uykucu Sandy varmış sadece. mister P, Ajan P var. Yani bütün hepsinin var yani. Oh, Korsan Cini. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.